Seni çok özledim.
Bak bu kadar çok iyi gidiyor.
Arkadaşın seni çok özledim diyor.
Bu kadar hızlı gidiyor gördün mü?
Hey.
Bak.
Tamam. Ar-
Bak şimdi.
Evet.
arkadaşın diyor ki seni çok özledim diyor.
Tamam.
Sen özlemedin mi? E sen de söylesene o zaman.
Özledim. Seni çok özledim.
Ben de seni.
Bir şey söyleyeceğim de. Ben yemek yiyip ben yemek yiyip kipaya gideceğim.
Ay kes.
Oradan alışveriş yapacağım. Kek alacağım. Kek kifayette kek ben e, kek malzemeyi alacağım.
Metehan. Benim
Kek
Metehan saçıma bakar mısın?
bir şey söyleyeceğim. E, kek malzemeyi yayıp evimize dereceğiz.
Söyle Metehan.
Ondan sonra da kek yapacağız.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Biz de hazırlanıp Ankara'ya gideceğiz şimdi.
Ya anne.
Tamam tamam tamam.
Aa,
Ankara'ya gitmeyelim.
Tamam tamam.
benim de dedem Ankara'da de.
Ve evde de de var kayada.
Ankara'ya gidince dedene selam söyleriz biz de.
Evet, selam söyleyin dedeme de.
Şey söyleydi de
Tamam. Hadi bay bay diyeceğim. Metehan da yemeğini yesin, güçlensin.
Bye bye Metehan.
Ben şimdi yumurta yiyeceğim.
Hadi ye bakalım. Kendine iyi bak tamam mı? Güzel güzel ye.
Bye bye Metehan.
Bye bye
Çabucak iyileş.
Bye bye
Can.
Hayırlı yolculuklar de.
Metehan.
Hayırlı yolculuklar.
Metehan bye. Metehan. Metehan.
Ver.
Sen de öpücük ver. Hadi bay bay.
Metehan hadi bye bye.
Bye bye.